Yani oyun kaybediyorsun, tamam mı?
Merak etme.
Zaten kaybettiğini üzülüyorsun. Biz kaybetmeyi seven insanlar değiliz. Sen de öyle değilsin, ben de değilim.
Tabii.
Şimdi oyun kaybediyorsun, zaten üzülüyorsun. Sen düşmüşken bir de 3-4 kişi geliyor sana tekme atıyor arkandan. Bak nasıl kaybettin, bak nasıl düştün. Onunla mı uğraşacaksın, kaybettiğine mi üzüleceksin? Gerçekten psikolojik bunalımdaydım ama Bulut giderken dedi ki burası benim hayalimdi. Hani şu an burada biraz olduğum için bile mutluyum ama hani hayalim dedi. O hayalini gördüm çocuğun ve dedim ki ben de burada çok olmak istiyordum. Benim de hayalimdi. Tamam, çok iyi şartlarda buraya gelmedim ama madem buradayım devam etmem lazım. Yani o bunalımı üstümden atacağım bu hafta. Şu insanların beni yıpratma politikasına çok izin verdim bence. Çok hiç kulak asmamam lazım. Biraz duygusal davrandım ben bu olaylara.
Ya ben hemen bir şey olduğu zaman giriyorum araya yani. Ben de ezdirmem yani seni.
Hayır, konu ezilmek değil ya.
Yani üzerine gelmelerine istemiyorum ben.
Bunlara hani bu adamların ne dediği de önemli değil. Benim tek şeyim, ben zaten oyun kaybedince kendi kendime o kadar çok kızıyorum ve üzülüyorum ki. Düşüyor Hindistan cevizi.
Kanat düştü. Birazdan gider bakarız.
Kimse burada bir el uzatalım, hadi bundan sonraki oyunu alıyoruz demiyor birbirine. Bu gerçekten yıpratıcı bir şey. Önemli değil.
Beni biliyorsun. O yüzden niye böyle şey yapıyorsun?
Önemli değil.
<laughs>
<laughs> Önemli değil.
He de geç bana sinirlendiğim zaman.
Ama bak Sabri, burada kaldığımız her gün çok değerli.
Evet, evet.
Birbirimize gerçekten oyunlara da konsantre olalım. O yapıcı, kenetlenici ruhumuzla da çıkalım, şu oyunları alalım, tamam mı?
Sen merak etme aşk. O kardeşim.
<laughs> Hadi.
Bak. Kalk.
Alalım Hindistan cevizlerini. Hop. <laughs> Kahvaltımızı edelim artık.
Bu taraftayım.
Açız.